Evet Sayın Başkanım, kulübünüze hoş geldiniz. Trabzonspor'un çok zor günlerinde yöneticilik yapmış biri olarak bizim halimizden en iyi anlayan insanlardan biri kendisi. Nazik ziyaretlerinden dolayı kendisine ve ekibine teşekkür ediyoruz.
Evet, teşekkürler. Biz de Trabzon bayramlaşma ziyareti ve değerli Ortahisar Belediye Başkanımıza bir hayırlı olsun ziyareti programında keyifli bir 24 saat diyebiliriz geçirdik. Biraz köy ziyareti, aileleri ziyaret ve tabiri caizse bir doğduğumuz şehrin havasını soluyarak moralli bir şekilde İstanbul'a dönmenin keyfini yaşıyoruz. Elbette Trabzon'u ziyarete geldiğimizde kulübümüzde ziyaret etmek benim için mutlak olması gereken programlardan birisi. Trabzonspor Kulübümüz Türkiye'nin en önemli spor kulüplerinden bir tanesi. Elbette ki başarısını çok önemsiyoruz. Elbette ki sportif başarısının yanı sıra mali yönetim başarısını önemsiyoruz. Yanı sıra tabii ki sportif ve mali başarının yanı sıra kamuoyundaki hak ettiği pozisyonu her zaman elde etmesini de önemseyen bir kişiyim. Ben diler ve isterim ki Trabzonspor ki aramızda çok kıymetli, aşık olduğumuz yılların temsilcisi Ali Kemal hocamız var. Onların var ettiği o efsanenin varlığını kendi iç felsefesiyle beraber hiçbir zaman terk etmeden topluma derin mesajlar verebilsin. Çünkü bizim öğrendiğimiz, o dönemden elde ettiğimiz en önemli duygu asla vazgeçmemek, mücadeleyi sonuna kadar vermek. İçinde centilmenlik var, içinde kardeşlik ruhu var, içinde bana göre sporun bugün evrensel duygularının birçoğu var. Bu bağlamda Trabzonspor Kulübümüzün de bütün bu duygularla o zirveye yerleşen pozisyonunu her zaman muhafaza etmesi. Her yerde söylüyorum, benim için sportif başarı kadar önemli diğer başarıların varlığı. En az onun kadar. Bir tutkudur kulübümüzün taraftarlarında yarattığı duygu ve çok enteresan bir tutkudur. Boyutu çok farklıdır. Bu bakımdan kulübümüzde görev yapan siz değerli yöneticilerimizi, değerli başkanı, Ve diğer tüm branşlarda spor yapan sporcu kardeşlerimizi bu yönüyle başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Tabii futbol zor bir bölümü Türkiye'nin. Şu anda da yoğun tartışmalar içerisinde. Türk futbolunun ama federasyon nezdinde ama kulüplerin kendi aralarındaki bir takım ilişkilerde arzu ettiğimiz şeyler yaşanmıyor. Ben her zaman söylüyorum, çünkü futbol, futbolu bilenler tarafından yönetilmiyor. Aşırı siyasi müdahalelerin ve baskıların varlığı her daim belki bir miktar vardır ama son dönemde bunun arttığını gözlemlemekteyim. Çok ciddi arttığını gözlemlemekteyim. Ben her zaman futbolun gerçek anlamda özerk bir boyuta kavuşmasını önemsiyorum. Dünyada federasyonların direkt yönetim, devlet yönetimi tarafından yönlendirildiği 3-4 ülke kaldık. Bunlardan birisi de biziz. Bildiğim kadarıyla Çin var, Rusya var. Bu bağlamda bizim de sporu spor insanlarının yönetmesinin bir şekilde altyapısını kurmak gerekiyor. Bizim şu anda yapmamız gereken, gördüğüm futbol kulüpleri açısından özellikle aşırı borçlu yapılarının çözüme kavuşturulması noktasında gerçek anlamda bir miladi çözüm bularak bunların desteklenmesi, çözüme kavuşmasını sağlamak ama o sonrası ile ilgili de çok üst seviyede disiplinli bir pozisyona erişmelerini sağlayarak özerk yapılarıyla anlamlı, sağlıklı bir yönetim pozisyonuna geçmelerini geliştirmek gerekiyor. Temennimiz bu. Trabzonspor çok yoğun mücadeleler verdi dönem dönem. Görüyorum şu anda da o sıkıntılı mücadelenin içerisinde. Umarım başta taraftarların işbirliğiyle, el birliğiyle, sonra bahsettiğim diğer kulüplerin de yaşadığı genel anlamdaki sorunların giderilmesiyle mali ve idari sıkıntılarını çözmüş olan, geçmişten bugüne yetenek havuzunu geliştiren ve yereldeki dinamik yapıları daha da kuvvetlendiren ama elbette ki evrensel duruşuyla da kadro yapısını güçlendiren bir boyutta başarılı dönemleri yine yakalar. Temennimiz bu. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bugün de maçımız var. Orada da başarı dileriz.
Çok teşekkür ederiz.
Taraftarsız olması da elbette üzücü. Bizi ve camiamızı üzen hiçbir hareketi tasvip etmemiz mümkün değil. Hiçbir kulüp bunu tasvip etmez. Bunların da yaşanmamasını diliyorum.
Trabzonspor centilmenliğiyle, başarılarıyla, iyi idareciliğiyle, sporu bilen insanlarıyla, futbolu hele hele çok daha iyi bilen insanlarıyla güçlü bir camia olmaya devam etsin. Dileğimiz o. Biz de gururla gelelim, ziyaret edelim, yanında olalım, maçlarını izleyelim, gururlanalım.
İnşallah.
Sporun kardeşliği ve centilmenliği boyutunda bütün kulüplerle olan ilişkilerinizin de daha yüksek seviyeye ulaşmasını arzu ediyorum. Kulüp başkanımıza, değerli hocamıza ve sporcu kadrolarına da sevgi ve selamlarımızı iletirsiniz.
İnşallah. İleteceğim mutlaka. Tamam, teşekkür ederim.
Başkanım bu tarafa bakarsak, başkanım buradayız. Başkanım buradayız. Başkanım buradayız. Bakarsanız.